Kardeşler, hepimizin bilmiş olduğu gibi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'la beraber yirmi üç yıllık bir davet dönemi yaşadı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bu süreçten sonra Peygamber aleyhisselam vefat ettikten sonra bizlere ondan yüz kırk yedi tane hadis nakletti. Yine hepimizin bilmiş olduğu gibi Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber dört yıl yaşadı ama Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan beş bin üç yüz yetmiş dört tane bizlere hadis nakletti. Bakın Hazreti Ebu Hureyre Efendimiz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'den Peygamberimize daha az yaşamasına rağmen neden bu kadar çok ondan hadis nakletti diye bir düşündüğümüzde bunun elbette farklı farklı sebepleri var kardeşlerim. Mesela bu sebeplerin arasında Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'e Peygamberimizin etmiş olduğu dua olabilir. Aynı şekilde Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin kendi diliyle herkes evinde işiyle uğraşırken ben ashab-ı suffede karın tokluğuna Resulullah'ın yanından hiç ayrılmadım da bir gerekçe olabilir. Yine hakeza Allah Celle Celaluhu'nun insanlara farklı farklı yetenekler ikram etmiş olduğu gibi Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'e de bakın müthiş bir hafsala gücü ikram etmesi de bu sebeplerin gerekçelerin arasında olabilir. Yine kardeşlerim başka bir gerekçe olarak da İslam muhaddislerimiz bakın ince bir detaya gitmişler ve bu sebebin, bu gerekçenin başka bir detayını da bize şöyle anlatmışlar. Kardeşlerim, İslam tarihi kaynaklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber hayat yaşamış, onu görmüş sahabelerden on bin tanesinin ismi bize aktarılmış. Bu on bin tane sahabeden dokuz bin tanesi hiçbir şekilde Allah'ın Resulü'nden bizlere hadis nakletmemiş. Sadece bin tanesi Allah'ın Resulü'nden bizlere hadis nakletmiş. Kardeşlerim, bu bin tanenin içerisinden dokuz yüz tanesi bir ile dokuz arasında bizlere hadis naklederken yüz tanesi dokuzdan fazla bizlere hadis nakletmiş. Bakın bu dokuzdan fazla hadis nakledenlerin içerisinde yedi kişi var ki biz bunlara binden fazla hadis nakledenler diye onlar hitaplandırmış olduğumuz muksirundan olan kişilerdir. Yani Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ayşe annemiz, Abdullah İbni Ömer Efendimiz veyahut da Enes bin Malik Efendilerimiz vesaire bunlar muksirundan olan kişilerdir. Ve İslam muhaddisleri muksirundan olan binden fazla hadis nakleden bu ashab-ı kiramdan olan kişilerin hayatlarını araştırdıklarında şöyle bir şeyle karşılaşmışlar. Peygamber aleyhisselam ahirete intikal ettikten sonra bu insanlar peygamberin ahirete intikalinden sonra uzun bir müddet hayatta kalmışlar ve yaşamışlar. Mesela Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz peygamberimizden kırk yedi yıl sonra vefat etmiş. Hakeza Enes bin Malik Efendimiz yüz yaşında vefat etmiş. Dolayısıyla Peygamber aleyhisselamdan uzun bir süre sonra da bu insanlar hayatta kalmışlar. Ve hadis muhaddislerimiz demişler ki Peygamber Aleyhisselam'dan hadis nakletmede önemli olan peygamberle beraber geçirilen yıl sayısı değil, peygamberden sonra geçirilen yıl sayısıdır demişler. Dolayısıyla Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin veyahut da Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizin Peygamber Aleyhisselam'dan bir Ebu Bekir Efendimiz'den, bir Ömer Efendimiz'den daha fazla hadis nakletmesinin başlıca sebeplerinden birisi de demişler. Çünkü bu insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahirete intikalinden sonra uzun bir müddet hayatta kaldılar demişler. Zira kardeşlerim zaten Peygamber aleyhisselam yaşarken hiç kimse soracağı sorusunu gelip Ebu Bekir Efendimiz'e veyahut da Ömer Efendimiz'e sormaktan daha ziyade Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sorardı. Ama ne zaman ki ahirete intikal etti Allah'ın Resulü, dolayısıyla insanlar artık ona soracakları soruları onu can gözleriyle müşahede etmiş ashab-ı kiramına sordular ve onlardan duydukları sözlere de amel ettiler ve o sözleri de bize ne yaptılar kardeşlerim? Ulaştırdılar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.